Selam arkadaşlar, Şok Oldum kanalına hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda size Türk dizi ve filmlerinde eşcinsel rol oynayan oyuncularımızdan bahsedeceğiz. Videomuza geçmeden önce lütfen kanalımız Şok Oldum'a abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Tuğrul Tülek. iki bin on yılında yayınlanan komedi dizisi Mükemmel Çift'te Tuğrul Tülek, Yiğit adında eşcinsel bir karakter canlandırmıştı. Nejat İşler. Henüz ünlü olmadığı dönemlerde başrolünü Ebru Gündeş'in oynadığı Tanrı Misafiri isimli dizide eşcinsel rolüyle karşımıza çıkmıştı. Emre Karayel, Bir İstanbul Masalı dizisinde Zekeriya isimli bir eşcinseli canlandırmıştır. Uğuzhan Çakır, yirmi Dakika isimli polisiye dizisinde bu ülkede kimliğimi saklamadan gezemedim. Çünkü bu ülkede eşcinsel olmak suç repliği ile eşcinsel bir karakter canlandırdığını belli etmiştir. Volkan Severcan, başrollerini Sibel Can, Hakan Ural ve Hande Ataizi'nin paylaştığı Kaldırım Çiçeği dizisinde eşcinsel olan Memoş karakterini canlandırdı. Onur Büyüktopçu, Kiralık Aşk dizisinde Koray isimli bir eşcinsel karakter canlandırdı ve çok sevildi. İlkyaz Arslan, Behzat Ç. Dizisinde canlandırdığı karakterin bir soruşturma sırasında tanıştığı Fatoş isimli bir kadını öpmesiyle gündeme bomba gibi düştü.
Sevda Dalgıç Avlu dizisinde eşcinsel karakter Bade'ye hayat vermişti. İstemihan Tuna Kampüsistan dizisinde eşcinsel rolündeki Mahmut karakterini canlandırıyordu. Evet arkadaşlar, Şok Oldum kanalından daha bir video ile karşınızdaydık. Lütfen dizi ve filmlerimizde eşcinsel rol oynayan oyuncularımız hakkında ne düşünüyorsunuz aşağıya yorum olarak yazın ve kanalımız Şok Oldum abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.